Santiago Bernabeu'ya kadar bile gittiğimiz bu videoda sizlere dünyanın en büyük ve en çılgın stadyumlarını göstereceğim. Bu videonun çekimleri o kadar uzun sürdü ki iki hafta boyunca video atamadım. Tamam, bunları bir yana bırakalım ve ilk stadyumumuza doğru gidelim. İlk stad olarak Türkiye'nin en büyük taraftar grubunun stadyumundayız. İsmi Tüpraş olan bu stadyumun kırk iki bin beş yüz kişilik tribün kapasitesi var. Stadyumun önce dışını sonra da içini kontrol ederek puanlayacağız. Sence bu stadyum kaç puan hak ediyor? Yorumlara belirt. Bu şekilde kavisli bir yapısı var. Ve dışında aralarında boşluk olan sütunlar var. Bence bu güzel bir hava katmış. Bunun dışında çok da beğenmedim. Stadyumun etrafında şöyle yer altına kazınmış, yer altına doğru olan güzel bir otopark var. İçeri doğru yavaş yavaş geldiğimizde böyle bir görüntü bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi çok geniş ve güzel bir alan bence. Koltuklara kadar her şeyine şekil vermişler. İşte içten de böyle bir görüntüsü var. Stadyumda sevmediklerim arasında çatısı da var. Gördüğünüz gibi çatısı bence çok kötü. İşte ilk stadyumumuz olan Tüpraş Stadyumu da bu şekildeydi. Bu stadyuma puanım beş. Diğer stadyuma gidelim. Bu stadyum ise elli bin beş yüz kapasitelik Şükrü Saraçoğlu Stadyumu. Bu stadyum diğerlerinden ayıran özelliği ise çok eski olması. En son iki bin altı yılında yenilenen bu stadyum yüz on yedi yıldır var. Bu stadyumda da önce dışını sonra içini puanlıyoruz. İşte dışı bu şekilde. Stadyumun hemen yanında Fenerium falan bile var. Stadyumun hemen yanında olması büyük bir avantaj sağlıyor. İşte üstten görüntüsü de bu şekilde. Bence çok güzel görünüyor. Çatısı ise Tüpraş Stadyumuna göre biraz daha da iyi. İşte görüntüler bu şekilde. Ve maraton tribünleri. İşte Fenerbahçe yazısı. G F B'nin takımını desteklediği yer de burası. Şükrü Saraçoğlu iç tarafından üç yüz altmış derecede bu şekilde gözüküyor. Her taraf sarı lacivert durumda. Bu stadyumda içi inşa edilmiş. Biraz kötü olmuş ama en azından inşa edilmiş. Localardan da bu şekilde gözüküyor. Burada da yedek kulübesi var. Mourinho buradan taktik veriyor. Sence güzel gözükmüyor mu burası? Oyuncuların da çıktığı yer burası, işte bu şekilde Fenerbahçe logosu var burada. Ev sahibi takımın soyunma odası da burada. İç kısmı da bu şekildeydi. Yavaş görüntüyle karşınızda. Şükrü Saraçoğlu'na puanımız sekiz. Sırada elli üç bin kapasiteli Rams Park'tayız. Ali Sami Yen Spor Kompleksi olarak da geçiyor. İlk olarak çatısını hiç beğenmedim. Baksanıza dışı bu şekilde. Ama iç olarak güzel bir görüntüsü var. Gördüğünüz gibi logosu bile çok güzel gözüküyor. Kenarları kavisli olduğundan dolayı daha güzel bir görüntü katmış. Köşeleri de gördüğünüz gibi aşağı doğru eğik. Çatısını içten güzel ama dıştan kötü olduğu için beğenmedim. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntüsü var. Fakat stadyumun yan tarafları hiç de öyle değil. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir görüntüsü var. Ama birkaç eksiğinden dolayı çok da güzel gözükmüyor.
İç tarafta eksik olanlardan birkaç tanesini söyleyeyim. Işıklandırması çok kötü. Gördüğünüz üzere bazı yerler karanlık kalmış ve sadece Galatasaray ve Nike logosuna ışıklandırma eklenmiş. Bu yüzden onu yine de kötü bir stadyum değil. Fakat birazdan görecekleriniz aklınızı başından alacağım. Bu video için Santiago Bernabéu'yu kiraladım. Normalde kimseye böyle bir şey yaptırmazlar. Ama bu kadar büyük bir proje için bize de izin verdiler. Kaldığımız yerden devam ve futbolcuların çıktığı yerden girelim. Neyse ki burayı yapmışlar. Ama fail olmuş gibi. Baksanıza, içleri hep bomboş. Burası soyunma odasına kimin olduğu belli değil. Gördüğünüz gibi çok kötü yapılmış. Ve burası da toplantı alanı. Ali Sami Yen'e puanım yedi. Camp Nou doksan dokuz bin kapasiteli stadyum ile karşınızdayım. Bu stadyum öncekilerine göre en yüksek kapasiteli stadyum. Görünen o ki özel ışıklandırmalar da var. Sanırım bu teknolojik bir stadyum. Ama bu daha görünen yüzü. Daha gezeceğimiz birçok yer var. Durmaya vaktimiz yok. İç tarafıyla başlayalım. Böyle bir görüntüsü var. Üç katlı bir stadyum bence böyle büyük bir kulüp için ideal. Buralarda tribüne giriş ve çıkışlar var. Burası da basın alanı gibi duruyor. Oyuncuların çıktığı yerden giriyoruz. Böyle bir görüntüsü var. Yan taraflarda boş camlar var. İçlerinde hiçbir şey yok. Fakat birazcık ilerlediğimizde burada ev sahibi ve deplasman tribününün soyunma odası bulunuyor. Ev sahibininki bu şekilde çok sade ve kötü yapılmış. Ve bu stadyumda da gördüğünüz gibi öncekilerine göre değerlendirmek isterdim fakat bu stadyumun çatısı yok. Ama dış giriş çok iyi duruyor. İşte böyle değişik bir görüntüsü var. Ve dışında balkon gibi yerler var. Bence güzel durmuş. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. Bu stadyumda bu şekildeydi. İç tarafta da yukarı aşağı doğru farklı farklı yükseklikler var. Gördüğünüz gibi bu şekil farklı farklı yükseklikte. Bu stadyuma puanım altı. seksen dört bin kapasitelik Santiago Bernabéu'dayız. Stadyum o kadar büyük ki ekrana sığmıyor. Bu gördüğünüz stadyum dünyadaki en teknolojik stadyum ve dünyanın en büyük spor kulübüne ev sahipliği yapıyor. Real Madrid. Bu videonun çekimleri bir aydır sürüyor. Abone ol. O kadar güzel bir stadyum ki çok büyük bir işçilik görmüş olmalı. İşte bu beş katlı stadyumun görüntüleri bu şekilde. Ayrıca burası İspanya milli takımının da maçlarını oynadığı yer. Her zamanki gibi oyuncuların çıktığı yerden girelim. Buranın içi yok ki. Bu stadyumun çatısı diğerlerine göre en iyisi bence. Dostum bu da ne böyle, bu stadyumun dışı içinden neredeyse daha güzel. Şu mükemmel kavise ve dönüşe bak. Çok simetrik durmuş ve çok büyük. Gördüğünüz gibi etraf resmen gözükmüyor bu stadyumdan dolayı. Açıkçası ben bu stadyumun dışını beğendim. Ama içi olmaması üzdü. Uzun zamandır video atmadığım için bence bu video çok güzel oldu. Bu yüzden abone ol. Bu videoda dünyanın en güzel stadyumlarını gezdik. Bir de üç büyüklerin stadyumunu gezdik. Bu stadyuma puanım on. Lan ne on ya, tam objektif olmak gerekirse bu stadyum dokuz puan.
İşte bu videoda bu şekildeydi fakat birkaç gün sonra öyle bir video paylaşacağım ki aklınızı başından alacağım. Bu yüzden bildirimlerinizi açın, abone olun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Beni unuttun mu sandınız lan? Hehe.